Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne portatif hava savunma füze sistemi Sungur'un platformlardan sonra teker tarafından omuzdan atılan versiyonunun da teslim edildiğini aktardı. Gelişmeyi resmi Twitter hesabından duyuran Demir, Sungur'un İHA'lar, jetler ve helikopterlere karşı etkili olduğunu aktardı. Ek olarak Demir, Sungur silah sistemi, muadillerine göre daha uzun menzili ve düşman unsurlara gözün görme mesafesinden daha uzak mesafeden kilitlenme imkanı sunan, aldatmaya yönelik karşı tedbirlere dayanıklı görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlığı ile öne çıkıyor, dedi. Sungur Hava Savunma Füze Sistemi, muharebe sahasında ve geri bölgede bulunan hareketli, sabit birlik ve tesislerin kısa menzilli hava savunmasında kullanılacak, hava savunma füze sistemdir. Sungur Hava Savunma Füze Sistemi, farklı platform entegrasyonlarına uyumlu şekilde tasarlanmıştır. Sistemde kullanılan sekiz kilometre menzilli hava savunma füzesi, Sungur'u muadillerinden ayıran en önemli özellik olarak öne çıkıyor. Füze sistemi sahip olduğu görüntüleyici kızılötesi arayıcı başlık teknolojisi ile hedef vuruş hassasiyetini artırırken, envanterde mevcut benzer sistemden daha yüksek infilak gücüne sahip harp başlığı ile hava hedeflerinin imha edilmesinde de önemli bir avantaja sahip. Yine muadillerine göre daha uzun menzilde etkin olmasını sağlayan sevk sistemi ve ateşleme öncesi kullanıcının hedefi uzak mesafeden algılama ve görüntülemesine imkan sağlayan nişangah kullanımı, füzenin etkinliğini ve vuruş olasılığını artıran diğer teknolojiler olarak yerini alıyor. Güncellemeye olanak veren dost-düşman tanıma sistemine sahip olan Sungur, atış öncesi hedefe kilitlenme ve at-unut yetenekleri ile de kullanıcıya çeşitli avantajlar da sunuyor. Hava savunma erken ikaz ve komuta kontrol sistemi ile entegre olabilen Sungur, böylelikle muharebe sahasında diğer birliklere tam entegre görev icra edebiliyor. Deniz ve hava platformlarına entegrasyonu için de çalışmaların sürdüğü füze sistemi, kara platformu olarak da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin acil ihtiyaçları çerçevesinde üç ay gibi kısa bir sürede taktik tekerlekli zırhlı aracı vurana entegre edildi. Yüksek manevra kabiliyeti ile emsallerinden öne çıkan Sungur'un potansiyel hedefleri arasında, sabit ve döner kanatlı hava platformları ile insansız hava araçları yer alıyor.